Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli bağışçılarımız, bugün Somali'nin Jubaland eyaletinin kuzeyinde Dolow şehrindeyiz. Bölgede sel ve su taşkınları yaşandı ve onlarca insanın ölümü ve 1 milyonu aşkın insanın yerinden edilmesiyle bu hadise neticelendi. Bugün bu afet karşısında burada bulunan mazlum kardeşlerimizin yanındayız. Sizlerin kıymetli bağışlarını burada Dolow şehrinde 1300 ailemize gıda yardımı olarak Türkiye Diyanet Vakfı olarak ulaştırmış oluyoruz. Rabbim yaptığınız yardımları hayırlara vesile olmasını Rabbim hepimize nasip eylesin. Ben hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Dolow'dan selamlarımızı ve sevgilerimizi iletiyorum. Allah'a emanet olunuz.